Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dünyanın en kolay ve en lezzetli tatlı tarifini paylaşacağım. İrmikli ve şerbetli tatlı seviyorsanız eminim ki bu tatlı favoriniz olacaktır. Tüm ayrıntılarını, sırlarını sizler için bu videoda paylaştım. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifimin yapım aşamasına başlıyorum. Şambalimizin hamurunu hazırlamakla başlayalım. Bunun için uygun bir tepsiye 5 su bardağı irmik ekliyorum. 1,5 su bardağı toz şeker ve 1 tatlı kaşığından biraz eksik karbonat ekliyorum. Daha sonra ılıttığım 2 su bardağı sütü de ekliyorum. Şambalimizin içerisine kullandığım şekerin daha çabuk erimesi için ılık süt kullandım. Siz dilerseniz soğuk sütle de hazırlayabilirsiniz. Bütün malzemeleri ekledikten sonra elimde güzel bir şekilde şambali hamurunu yoğuruyorum. Yoğurma işlemi toplamında 2-3 dakikamı aldı. Zaten 2-3 dakikanın içerisindeki şekerler tamamen eriyecektir. Hazırladığım şambali hamurunu uygun bir kaba alıyorum. Burada şambalimizin size püf noktasını, ayrıntısını, sırrını paylaşıyorum. Şambali hamurunu hazırladıktan sonra kesinlikle buzdolabında bir gece bekletmeniz gerekiyor. O çocukluğumuzda arabalarda satılan şambali tadını almak istiyorsanız bu ayrıntıyı kaçırmayalım. Hazırladığım şambali hamurunu bir güzel kabıma bu şekilde kaşık yardımıyla basıyorum. Kapağını kapatıyorum ve buzdolabında bir gece boyunca bekleteceğim. Ve artık ertesi gün oldu. Bir gecenin sonunda ben şambali hamurunu çıkardım ve dışarıda bir saat boyunca beklettim. Çünkü çok fazla donmuş oluyor. Bu şekilde yumuşaması gerekiyor. O yüzden buzdolabından çıkardıktan sonra en az yarım saat boyunca bekletin. Vaktiniz varsa da bir saat bekletirseniz daha da güzel olur. Hamuru buzdolabından çıkardıktan sonra elimle ya da kaşık yardımıyla bu şekilde karıştıralım.
Ve artık şambalimiz tepsiye basmak için hazır. Tepsimin ölçüsü herkesin evinde olan 25'e 30 santim kare borcamdır. Siz dilerseniz bu şambaliyi dikdörtgen borcamda da bu ölçülerde hazırlayabilirsiniz. Hazırladığım şambali hamurunu bir kaşık yardımıyla her tarafını eşit gelecek şekilde dağıtıyorum. Ve her zaman olduğu gibi eğer videomun, tarifimin bu kısmına kadar beni izlediyseniz sizlerden yorumlar kısmına küçük bir mesaj bekliyorum. Bu bir çiçek olabilir, bir emoji olabilir. Konu hakkında, tarifim hakkında bir bilginiz, birikiminiz varsa benimle yorumlar kısmında paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şambaliyi daha rahat basabilmeniz için dışarıda bekletmeniz önemlidir. Hamur ne kadar yumuşak olursa o kadar güzel bir şekilde şambaliyi basabilirsiniz. Şambaliyi bilen çok iyi bilir. Kıvamı sert bir tatlıdır. Elle yenir. Kesinlikle çatal kullanılmaz. Çok fazla kalın olmaz, çok fazla ince olmaz. Benim sizlere paylaştığım bu tarif birebir orijinal tariftir. Bu tarifi sevgili arkadaşım Çiçekli Mutfağım'dan aldım. Ona da buradan çok teşekkür ediyorum. Bu güzel tarifi benimle paylaştığı için. Şambalimin üzerini bir hamur kartı yardımıyla düzlüyorum. Sonrasında şambali hamurunu iyicene sıkılaştırmak adına bu aşamada elimi kullanıyorum. Elimi bir suya ıslatıyorum ve kenarlarına iyicene sıkı sıkı olacak şekilde şambaliyi bastırıyorum. Uygun bir kaseye bir yemek kaşığı kadar pekmez koydum. Herhangi bir pekmez olur, hiç fark etmez. Pekmezi biraz çok az suyla açtım. Şambalimin üzerine sürüyorum. Piştikten sonra şambalinin daha güzel, daha kırmızı bir görüntü almasını istiyorum. Eğer evinizde varsa pekmez ile şambalinizin üzerine sürebilirsiniz. Yoksa da hiç fark etmez, o şekilde de hazırlayabilirsiniz. Son olarak hamur kartı ile şambalinin kenarlarını piştikten sonra daha muntazam görünmesi için bu şekilde düzlüyorum.
Ve artık şambali hazır. Bu aşamada şambalimi kesiyorum. Bir parmaktan biraz kalın olacak şekilde kesiyorum. Sizlere buradan küçük bir ayrıntı paylaşmak istiyorum. Şambali tarifini birçok sayfada bulabilirsiniz. Daha önce de ben sayfamda paylaştım. Sizler tarafından çok beğenildi. Verdiğim ölçüler birebir tam ölçüdür. Hiçbir şekilde şaşma yapmaz. Defalarca denenmiş bir tariftir. Orijinale en yakın şambalidir demiyorum. Orijinalin birebir aynısı ta kendisi. Yani orijinal tariftir. Çocukluğumda arabalarda satılırdı. O şekilde alır yerdik. Aynı tadı, aynı lezzeti yakaladık. Defalarca denediğim bir tarif. Sizler de gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. İçerisinde kullandığım malzemeleri açıklama kısmında paylaşacağım. Oradan detaylı bakabilirsiniz. Detaylı bakıp yapabilirsiniz. Bir parmak kalınlığında kestiğim şambalilerin üzerine tuzsuz yer fıstığı ekliyorum. Siz evinizde fındık da olur, badem de olur, hiç fark etmez. Hangi malzeme varsa onu ekleyebilirsiniz. Ama orijinalinde tuzsuz yer fıstığı eklenir. Birer tane olacak şekilde üzerine koyuyorum. Elimle biraz bastırıyorum piştikten sonra çıkmaması için. 180 derece ısıttığım fırında kontrollü olarak pişirdim. Size buradan bir zaman söylemeyeyim. Bu sizin fırınızın markasıyla cinsiyle değişkenlik gösterebilir. Üzerinin tamamen nar gibi kızarana kadar pişirmeniz yeterli olacaktır. Şambali bir yandan fırında pişerken biz hemen şerbetini hazırlayalım. Şambalinin ve şerbetinin sıcak olması gerekiyor. Sıcak şambaliye sıcak şerbet veriyoruz. Bunun için uygun bir tencereye 4 su bardağı toz şeker ve 4,5 su bardağı da su ekliyorum. Bütün malzemeleri ekledikten sonra şerbetim kaynadıktan sonra üzerine çeyrek bir limon sıkıyorum. Limonu da içerisine bırakıyorum. Bir 5 dakika daha kaynattıktan sonra şerbetin altını kapatıyorum. İkisi ucu ucuna denk geldi diyebilirim. Fırından hemen şambalim çıktı. Ben çizik attığım, kestiğim yerlerden bir kez daha şerbetin daha iyi çekmesi için bıçak yardımıyla üzerinden geçiyorum. Sıcak şambalimize sıcak şerbeti veriyorum.
Bu önemli bir ayrıntıdır. Şambalinin fırından yeni çıkmış olması ve şerbetin ocaktan yeni inmiş olması önemli. İkisinin de kaynar kaynar olması gerekiyor. Ben keserken 1-2 dakika zaman kaybettim. Şerbetini verince böyle fokur fokur kaynaması gerekiyor. Öyle diyeyim ben size. Şerbetini 3 seferde veriyorum. İlk seferi verdim. Şerbetini çekti. Kalan ikinci kısmını da veriyorum. Hemen zaten dakikalar içerisinde şerbeti çekecektir. Hiçbir şekilde, hatta dibinde şerbet bile kalmayabilir. Ve aradan 2 dakika geçti. Şerbetini çekti ve 3. geri kalan kısmını veriyorum. Burada önemli bir püf noktası daha sizlerle paylaşmak istiyorum. Eğer şerbeti verdiğinizde şambaliniz şerbetini çekiyorsa hamurunuz olmuş demektir. En az şerbetini verdikten sonra en az 3 saat boyunca bekletmeniz gerekiyor. Zamanınız varsa bir gece boyunca bekletirseniz daha da güzel olur. Ben zamanım yoktu, gün ışığını kaçırmamak adına 2,5-3 saatin sonunda sizlere servis etmek için hemen şambaliyi yerinden çıkardım. 3 saat beklemesine rağmen şerbetini oldukça güzel bir şekilde çekmiş. Kıvamı çok güzel. Bu tatlı ertesi güne kaldı. Ertesi gün daha da lezzetli oldu. Şambali ne kadar beklerse o kadar güzel olan bir tatlıdır. Sizler de bir borcam hazırlayıp buzdolabında kesinlikle saklamayın. Dışarıda durması gerekiyor. Dışarıda 3-4 gün boyunca bu tatlınızı tüketebilirsiniz. Hiçbir şekilde bozulma olmuyor. Hem çok bereketli hem de çok ekonomik bir tatlıdır. Şerbetli ve irmikli tatlılar seviyorsanız eminim ki şambali favoriniz olacak. Sizlere hemen doku testi ile şambalimin kıvamını, şerbetini nasıl çektiğini göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi tamamen şerbetini çekmiş. İçerisinde hiçbir şekilde hamurlaşma söz konusu dahi değil. Çünkü içerisinde un kullanmıyoruz, yumurta yok, un yok. Sadece irmiğin kendisi var. Bu yüzden hamurlaşma söz konusu dahi değil. Sizler şambalimin kıvamına bakarken ben de sizlere veda edeyim. Tarifimi ve videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde tekrardan görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.